Dzeko'nun menajerinden Fenerbahçe'ye sürpriz transfer önerisi. Son söz Mourinho'da. Fenerbahçe'de transfer döneminin son günlerine yaklaşılırken sıcak gelişmeler yaşanıyor. Birçok oyuncuyla temas halinde olan Sarı Lacivertlilerle ilgili sürpriz bir haber geldi. Edin Dzeko'nun menajerinin yönetime sürpriz bir yıldızı önereceği kaydedildi. Konuya dair flash iddiayı ise İtalyan medyası duyurdu. İşte ayrıntılar. F. Bahçe'de Correa sürprizi. Interlive'de yer alan habere göre Fenerbahçe, otuz yaşındaki yıldız oyuncu Joaquin Correa için bir hamle yapabilir. Inter'in yüksek maliyetinden dolayı Arjantinli orta sahayla yollarını ayırmak istediği öğrenildi. Inter Teknik Direktörü Inzaghi'nin ise Correa'nın ayrılığına sıcak bakmadığı belirtildi. Ancak İtalyan ekibinin finansal sebeplerden dolayı yıldız isimle yollarını ayırmayı planladığı aktarıldı. Transferde Dzeko detayı. Öte yandan önümüzdeki birkaç gün içinde Fenerbahçeli Edin Dzeko'nun da menajeri olan Lucci'nin, Joaquin Correa için Sarı Lacivertlilerle görüşmelere başlayacağı bildirildi, ancak Jose Mourinho'nun bu transfere onay verip vermeyeceğinin belirsiz olduğu vurgulandı. Fenerbahçe'nin, Inter'in yanı sıra oyuncunun da isteklerini karşılaması gerektiği öğrenildi. Inter'in, Correa için altı milyon euroluk bir teklif beklediği ancak bu rakamın biraz daha altına oyuncuyu gönderebileceği kaydedildi. Güncel piyasa değeri altı milyon euro olan Correa'nın, kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona erecek. Ferdi Kadıoğlu'nun yerine flash transfer önerisi. Fenerbahçe'ye yeni sol bek gelirse dünya Fenerbahçe'yi konuşur. Ferdi Kadıoğlu'nun takımdan ayrılması sonrası sol bek pozisyonunda eksiği olan Fenerbahçe'ye bonservisi için elli nokta iki milyon euro ödenen yıldız futbolcu önerildi. Bu transfer tamamlanırsa dünya Fenerbahçe'yi konuşabilir, Fenerbahçe'ye Ben Chilwell önerisi. Ferdi Kadıoğlu'nun takımdan ayrılması sonrası sol bek pozisyonunda eksilen Fenerbahçe'ye çarpıcı bir transfer önerisi geldi. Give Sport'ta yer alan habere göre İngiltere Premier Lig ekibi Chelsea'nin kadroda düşünmediği İngiliz sol bek oyuncusu Ben Chilwell, Fenerbahçe'ye önerildi, kiralık ayrılmaya karşı değil. Chilwell'in takımdan kiralık olarak ayrılmaya karşı olmadığı ancak haftada iki yüz bin sterlinden olan maaşının sorun yarattığı kaydedildi. Haberde Türkiye'deki transfer pazarının on üç Eylül'e kadar açık olduğu belirtilerek futbolcunun transferinin olası olduğu kaydedildi. Bu transfer gerçekleşirse dünya Fenerbahçe'yi konuşabilir. Chelsea elli nokta iki milyon euro bonservis ödedi. yirmi altı Ağustos iki bin yirmi tarihinde elli nokta iki milyon euro bonservis bedeliyle Leicester City'den transfer edilen yirmi yedi yaşındaki Ben Chilwell, Chelsea'de forma giydiği yüz altı maçta dokuz gol atarken on ikide asist yaptı.
İngiltere milli takımı formasını da yirmi bir maçta giyen Chilwell, bir gol atma başarısı gösterdi. Süper Lig devinden Arda Güler bombası. Bu iddia olay yaratır. Real Madrid'in genç yıldızı Arda Güler ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Son dönemde İspanyol ekibinde karmaşık bir dönem geçiren milli oyuncu hakkında gündem yaratacak bir iddia ortaya atıldı. İspanyol basını Süper Lig devinin on dokuz yaşındaki futbolcuyu kadrosuna katmak için harekete geçtiğini duyurdu. İşte ayrıntılar. Arda Güler'in bu sezon itibariyle yine beklediği süreleri alamamasının ardından flash bir iddia ortaya atıldı. İspanyol basınından Madrid'e Barcelona nokta com'da yer alan habere göre Arda Güler, Real Madrid'de oldukça gergin günler yaşıyor. Flash Türkiye iddiası. Tüm bu gelişmelerin yanı sıra Arda Güler'in geleceğine dair gündem yaratacak bir iddia ortaya atıldı. Milli Yıldız'ın, Real Madrid'deki durumu göz önüne alındığında yeniden Türkiye'ye dönebileceği ifade edildi. Bu takımın ise Fenerbahçe olduğu öğrenildi. Sarı lacivertlilerin teknik direktörü Jose Mourinho'nun, Arda Güler için Real Madrid başkanıyla temasa geçtiği vurgulandı. Arda Güler'in müzakerelerden haberdar olduğu ve yeniden Türkiye'ye dönmeye karşı çıkmayacağı belirtildi. Arda Güler'in Fenerbahçe'ye dönüşünün kiralık olarak gerçekleşeceği aktarıldı. Ancak bu durumun yaz transfer döneminde değil, kış transfer döneminde gerçekleşeceği yazıldı. on dokuz yaşındaki oyuncunun Ocak ayından Haziran ayına kadar eski kulübüne dönmekten mutlu olacağı kaydedildi. İç transfer hamlesi. Yönetim, iç transfer için de harekete geçti. Öncelik İrfan Can Kahveci ile Bright Osayi Samuel'de. iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında Başakşehir'den transfer edilen İrfan senelik on beş milyon T L'ye imza atmıştı. Milli Yıldız'a yıllık elli milyon eurodan üç yıllık yeni sözleşme teklif edileceği öne sürüldü. İrfan kalmaya hazır. bir nokta sekiz milyon euro alan Osayi'ye ise iki milyon euro önerildi. Ama yirmi altı yaşındaki Yıldız iki nokta beş milyon euro istiyor. İrfan kalmaya hazır. bir nokta sekiz milyon euro alan Osayi'ye ise iki milyon euro önerildi. Ama yirmi altı yaşındaki Yıldız iki nokta beş milyon euro istiyor.